Toptan bir şekilde ameller de pazartesi, perşembe günleri Mevla'ya sunulur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi, perşembe günleri oruçlu olurdu ki yani kusurum olursa amellerim oruçlu ağızken, ağzıyken amellerim Mevla'ya arz olunur. Kulumdur. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de yok böyle bir sıkıntı ama peygamberler masumdur, ismet sıfatı var. Ancak e, amellerim Mevla'ya oruçlu ağzımla Mevla'ya sunulursa kulum tamam günahları var, kusuru var, gafleti var ama neticede benim için aç kalmış orada. E şimdi benim rızam için aç kalmış kulum, ben şimdi nasıl günahlarını göreyim onun? Affolunur diyor. Onun için sahabe efendileri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sünneti hiç terk etmezlerdi. Biz de kendimizi alıştıralım. Yedik yedik şimdi ne oldu? Şimdi eritmeye çalışıyorsun değil mi? Ya. Yediğini eritmeye çalışıyorsun. Bak üç ayda kaç kilo verdin abi? on dört kilo verdin diyorsun. E madem zayıflayacak niye yedin o zaman? Bak tutamıyorsun sen kendini işte. Demek ki yani yediği bir ne yaptık abi? Hiçbir şey yaptığımız yok. Allah her yediğini hesaba çekecek. O yediğinden enerjiyle ne aldın, ne yaptın, ne ettin, ne çalışma yaptın, kaç sayfa Kur'an okudun, kaç defa tesbih çektin, kaç rekat nafile namaz kıldın veya da kaza namazları kıldın mı, başladın mı? Uğraş dur abisi. Uğraş dur. Yani insan gafil insanlarla oturup kalkarsa hep hayatı gafil geçer. Ama İslam'ın şuur, İslami bir şuur ortamında yetişir, yaşarsa o zaman o insan tesbihiyle, zikrullahıyla, ilimle, irfanla, teheccüdüyle, gece gözyaşlarıyla, duasıyla Mevla'ya yalvaran olur. Bu iş böyledir arkadaşlar. Onun için e, insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, el meru ala dini halilihi. Kişi arkadaşlığı kim arkadaş arkadaşın dini üzeredir. Felyanzurul mer'u men yuhaliluhu. Kimlerle arkadaşlık yapıyorsun? Bir bak bakalım be. Kimler oturup kalkıyorsun? Bak bakalım be. Demek ki İslam'da arkadaşlık meselesi din ondan tamamlanıyor. Evde de öyledir. Ailede de öyledir yani. Ailede birisi sağlam olur da o sağlam olan diğerlerine sahip çıkarsa o zaman onlar da kurtulur. Hep beraber kurtulur giderler. Ama ailede çürük varsa veya da hepsi çürükse hepsi sabah namazı gider, Kur'ansız bir hayat yaşanır, Resulullahsız bir hayat yaşanır, Zikrullahsız bir hayat yaşanır. Öyle çürür gider, aile yuva gider, perişan olur gider. Yani ümmeti Muhammed'in halini tekim böyle Allah muhafaza etsin. Rabbim halas eylesin, kurtarsın ümmeti Muhammed'i bu halden. Orada hadisi kutsi'de melekler kapı kapı dolaşırlar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hangi evde Kur'an-ı Azimüşşan duyulsa, hangi evde bir zikrullah duyulsa, sen içinden kalbinden de dese Mevla duyurtur onları. O halde yakaladım ya Rabbi der. Ve yakalandığı hal üzere Mevla bakar puanlama nasıl son nefeste. El cevap bu adam zikrullah ile, ilimle, amelle, ihlasla, helal rızık kazanmakla, ailesini, çoluk çocuğunu İslam'a yöneltmekle bununla meşgul olmuş. Ve Mevla ona göre ödemesi yapar arkadaşlar son nefeste. Hüsnü hatim üzere ameli salih ile Mevla kulunu alır.